Kameraman arkadaşım Süleyman Akbulut'un görüntüleriyle bu karşılaşmayı sizlere ben Can İpçioğlu anlatıyorum. Hamitköy, Kingsley ve Genca Yağış topun gerisinde. Yağış hafta içerisinde çok konuşulmuştu. Onunla ilgili bilgileri sizlere aktaracağız. Ve karşılaşmayı Fehim Dayı yönetiyor. Yusuf Bakar, Serkan Durmaz, hakem üçlüsü Fehim Dayı'nın çalan düdüğü ve Hamitköy oyuna başlıyor. Cami Sakir'in pası Hüseyin Adal o geriye çıkarttı. Oyun Hamitköy yer alanda oynanmaya başladı değerli spor severler. Bu Küçük Kaymaklı'nın istediği oyun şekli ama bakalım bu dakikaya kadar Debola'nın vuruşu ve top filere gidiyor. Debola'nın vuruşu top filere gidiyor. Kalecinin yanından sert vurdu Debola. Karşılaşmanın 11. dakikasında, 11. dakikada gelişen atakta Debola ceza sahası dışından sert vurdu. Zeki'nin altından top filere gitti. Hareket ediyor. Şimdi Hamis Çakır topla buluşuyor. Savunmasının hemen önünde 18 çizgisinin hemen önünde topla buluştu. Küçük Kaymaklı takımı özellikle orta saha kadar olan bölümlerde çok rahat. Salih Güvensoy savunmanın arkasında topla buluştu. Rakibini geçti. Esin ve Sabri ileride. Esin vuruyor. Kaleci son anda Zeki. Nasıl yapıldı? Hamdi ortası süzülen top. Kaleci Ufuk açtı. Tehlikeli olabilir mi diye bakıyorum. Tekrar Kingsley güzel vurdu. Ve top dışarıya çıkıyor. Ama Küçük Kaymaklı hata sürüyor. Sabri güzel bir pas. Salih Güvensoy. Salih Güvensoy kaleciyle karşı karşıya geriye çıkarttı. Top dışarıya çıkıyor. Korn. Sol tarafta Salih. Salih'in ortası Esin kafayı vurdu dışarıya. Debola geçti rakibini ve yerde kaldı. Sarı kart görüyor. Orada Serkan Sakallı Hamitköy adına. Yerde kaldı. Devamlı kararı verdi. Mehmet Hamis geldi son anda. Topu taça gönderiyor ve ilk 45 dakikanın skorunu belirliyor. Fehim Dayı 11. dakikada Debola'nın attığı tek gol. Küçük Kaymaklı Hamitköy deplasmanında ilk 45 dakikayı 1-0 önde tamamladı. İkinci devrede tekrar birlikte olacağız. Küçük Kaymaklı'da ilk 45 dakikada gol atamadı ama tabii ki Küçük Kaymaklı'nın gol ümidi. Oldukça ümidi var Küçük Kaymaklı'nın. Esin Çetinkaya'dan transferi ve ikinci yarı başlıyor Hamis. Evet, Mehmet Kaygısız az önce harekete maruz kalan Küçük Kaymaklı'nın genç başarılı ismi. Ama ben yine de söylüyorum bu dakikaya kadar zorlanmamış olmasına rağmen savunmada. Evet, Debola kaleciyle karşı karşıya, Debola kaleciye geçti. Son anda Serkan Sakallı. Son anda Serkan Sakallı. Küçük Kaymaklı kadro olarak oldukça zengin bir kadrosu var, güçlü bir kadrosu var. Dolayısıyla bu tip maçlarda daha cesur oynaması gerekiyor. Her ne kadar da deplasman dahi olsa Küçük Kaymaklı Evet, bu hareketi Kingsley'nin sert, az önce uyarmıştı kendisini, şimdi sarı kart gösteriyor Kingsley'e. Onu kontrol ediyor, takip ediyor. Tabii ki bugün oynanacak olan karşılaşmalar neticesinde iki takımın puan farkı ya aynı kalacak ya azalacak ya da çoğalacak. Yeni Cami'nin bu dakikaya kadar Serdarlı karşısında 1-0 önde oynadığını öğrenmiştik ama ondan sonraki dakikalarda skoru bilemiyoruz. Şimdi yapılan orta, Debola vurdu Zeki. Raif. Allen ama Raif eliyle çekiyor ve sarı kartı verecek. Girer girmez sarı kartı görüyor Raif. Girer girmez kart görüyor. Tek golünü atmıştı. Süzülen top ceza sahası içerisinde yine Bilal. Bilal'i havadan geçmek bu dakikada mümkün olmadı. Yine Bilal, Bilal, Bilal. Halil Uçar şut ve gol! Evet, Yağış. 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 66. dakikada golü atıyor değerli spor severler. Bir haftadır konuşulan Yağış attı golü. Küçük Kaymaklı filelerine gol. Güzel düzgün bir vuruş. Bir anda Bilal topu uzaklaştıramadı. Yağış sert vurdu. Ve 1-1 oldu skor. Hamitköy'de şimdi Küçük Kaymaklı takımı 60. Bu skor iyi bir skor değil. Haftalardır galip gelen bir takım. Kenan vuruyor dışarıya. Kenan vuruyor dışarıya. Bu sahada Hamis'in yerine oyuna girdikten sonra oyunu o kontrol ediyor ve o başlatıyor. Özellikle Küçük Kaymaklı'nın ataklarını Çağrı Kral yerden pası. Esin vurdu, dışarıda kaldı diye düşünüyorum. Daha fazla mücadele ediyorlar. Daha fazla koşuyorlar. En azından Küçük Kaymaklı'nın her futbolcusunun aldığı topa iki tane Hamitköy futbolcusu geliyor. Şimdi Kingsley dokunsa işte ikinci gol olacaktı orada. Kingsley değil, Halil Uçar. Çok önemli bir pozisyondu Halil Uçar'ın kaçırdığı pozisyon. Sel bir oyuncu değişikliği tahmin ediyorum. Zaman kazanma açısından çok önemli. Evet, artık uzatma dakikalarının gösterilmesini bekliyoruz. Değerli spor. 3 dakikalık bir uzatma levhasını az sonra kaldıracak tahmin ediyorum. Çağrı, Çağrı, Çağrı pası. Vuramadı, vurdu ama nereye vurdu orada? Küçük Kaymaklı önemli bir fırsat harcadı. Ediyor son anlarda gol tabii ki çok önem arz ediyor. Şimdi yapılan orta kafa vuruşu dışarıya gidiyor top. Önemli fırsatı kaybediyor ve karşılaşma bitiyor. Küçük Kaymaklı Hamitköy deplasmanından 2 puan bırakıyor. Küçük Kaymaklı 1, Hamitköy 1, 11. dakika Debola Küçük Kaymaklı 1-0 öne geçmişti. 66. dakikada Yağış Gencay'ın golüne engel olamadı ve karşılaşma 1-1 tamamlandı. Küçük Kaymaklı haftalar sonra 2 puanı Hamitköy'de bıraktı değerli spor severler. Maçın skorunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hamitköy stadında Küçük Kaymaklı 1, Hamitköy 1 değerli spor severler.